Şeyler olurdu. Aman. Coşkun'la evlenmekten daha kötü ne olabilir ki? Fırsatın kıymetini bil. Tadını çıkar Pınar.
Aa, nasıl yapar bunu? Baksana sayfasında olduğu gibi kız isimleri duruyor. Fotoğrafı falan. Nasıl olur ya?
Belki de bu kadar güvenmemeliydin. Sıkma canını.
Ama abla bana çıktım demişti. Şimdi gelince sorarım ben ona.
Bak, ne olursa olsun kavga etmeden tartışmadan çöz bu işi. Ben çıkayım istersen. Siz baş başa konuşun.
Olabilir abla. Öfkelenip çıkışırsam senin yüreğin dayanmaz.
Madem öyle, sizin baş başa olmanız daha iyi. İkiniz halledin. Hadi bakalım. Aklını başına al, bitir bu işi Aslı. Demek Berk sensin küçük bey.
Sen ne yaptın Berk? Neden beni aldattın?
Yoksa iş yerindeki çocuklar mı söyledi? Okan mı söyledi?
Neyi?
Sen niye ağlıyorsun? Neyi soruyorsun?
Ne olacak, şu bilgisayara bak. Hani siteden çıkmıştın? Niye girdin tekrar? Yoksa başka biri mi var? Söyle, başka biri mi var Berk?
Ha, onu mu diyorsun sen? Ya sorma. Ben çıkmıştım, iş yerindeki çocuklar koymuş galiba. Hay Allah. Üzüldüğün şey bu mu senin?
Bu tabii, daha ne olsun?
Ağlama canım. Ben hemen silerim şimdi. Şunlara bak, demek benim haberim yokken bilgisayarıma girmişler. Sorarım onlara ben. Ben o sitede bulacağımı buldum bir tanem. Seni buldum. Daha ne yapayım siteyi miteyi? Gördün mü bak. Sildim, gitti. İstersen bilgisayarı da fırlatayım atayım aşağıya.
Tabii canım. Bilgisayar senin değil nasıl olsa.
Sana yakında bir sürprizim olacak biliyor musun?
Sen söylemezsin de şimdi.
Bana bir daha ağlamayacağına söz ver.
Söz. Ama sen de bana söz ver. Beni bir daha ağlatmayacaksın değil mi?
Söz. Ben şimdi işe gideyim. İşsiz koca istemezsin herhalde.
Hayır, istemem.
Hadi o zaman görüşürüz. Telefonlaşırız.
Tamam.
Oo, gönlünü almış galiba. Ne yaptı sana bu Berk? Nasıl kandırdı seni?
Bir yanlışlık olmuş abla. Bak kendi elleriyle kaldırdı.
Kaldırdı ha? Allah Allah. Demek yanlışlık olmuş. Nasıl olmuş bu yanlışlık?
İş yerinden arkadaşları ondan habersiz profilini yeniden açmışlar.
Vay haytalar. Ne kötü arkadaşlarmış onlar. Sen de hemen inandın tabii.
Ama öyle söyledi. Berk yalan söylemez abla.
İnşallah öyledir. Söylediğin gibidir.
Merhaba.
Merhaba, kime gelmiştiniz?
Tolga Bey'e. Adım Berk Günsay. Telefon etmiştim.
Buyurun.
Sağ ol.
Evet kızlar, işi anladınız. Profil sayfalarına üye olacaksınız. Size gelen mesaj başına prim alacaksınız.
Peki üyeler buluşmak isterlerse?
Buluşabilirsiniz. Yemeğe çıkın, gezin, tozun, hayatın tadını çıkarın. Ama evlenmek, gönlünü kaptırmak yok. Bu bir iş. Tuzak ve av işi, tamam mı?
Peki görüntülü chat yapacak mıyız?
Tabii. Bu daha çok üye toplar bize. Hadi şimdi gidin, dinlenin.
Tolga Bey.
Oo, en büyük adamım gelmiş. Yakışıklı Berk. Oğlum, senin mesaj rekorunu hala kimse kırmış değil.
Tolga Bey. Ben artık üyelikten ayrılmak istiyorum. Evlenmeye karar verdim.
Bu mümkün değil. Bana borcun var. Tam 10.000 YTL borcun var.
Biliyorum, biliyorum. Ben borcumu size geri ödeyeceğim. Kredi alacağım. Her ay düzenli bir şekilde kuruşu kuruşuna ödeyeceğim.
Hayır Berk. Ya hemen verirsin ya da üyeliğe devam edersin.
Tolga Bey, ben bunu yapamam.
Evleneceğin kıza çaktırma. Bir süre üyeliğe devam et işte. Hem anlamıyorum. Neden evlenmek gibi bir salaklık yapıyorsun?
Tolga Bey, neden salaklık olsun?
Salaklık tabii. Vaktiyle ben de böyle bir işe girmiştim. Vazgeçtim. Kızı gelinlikle nikah salonunda bıraktım kaçtım.
Tolga Bey, ben bu işi daha fazla sürdüremeyeceğim. Lütfen. Onca zaman size hizmet verdim. En azından bari bunun hatırına bana müsaade edin.
Bana bak. Sırtımdan o kadar para kazandın. Gittin bir de kızlarla gönül eğlendirdin. Şimdi öyle çekip gidemezsin.
Çekip gitmek değil bu.
Sus! Ya parayı getirirsin ya da paşa paşa üyeliğe devam edersin.
Üçüncü şıkkı söylemeyeyim. Biliyorsun, çalıştırdıklarıma dair özel koleksiyonlarım vardır. Siteye bakarsın giriverirler. Hadi uzatma, işin başımdan aşkın zaten. Berk Bey'in üyeliğini yenileyin.
Şu kancayı da bir sıkıştıramadım gitti. Hep unutuyorum.
Berk ne oldu? Öyle acilen geldiğince panik oldum bir anda. Kötü bir şey yok ya.
Otursana Aslı. Şu internet sitesi.
Ne olmuş internet sitesine?
Sitedeki profilimi kaldıramıyorum. Tolga Bey müsaade etmiyor.
Neden? Tolga Bey de kim?
Sitenin kurucusu. Ona borcum var 10.000 YTL.
Sen o siteden para mı alıyordun yani?
Kızlarla mesajlaşınca para veriyordu Tolga Bey. En iyi elemanı da bendim. İyi para veriyordu.
İnanmıyorum. Bu ne çirkin iş Berk. Nasıl böyle bir şey yapabildin?
Yaptım işte. Ama bırakmak istiyorum.
Peki o kadar borcu nasıl yaptın?
Avans çektim Tolga Bey'den. Kızlarla yemeğe falan çıktım. Anla işte. Yani o da destekliyordu. Aslı, ben bu işten kurtulmak istiyorum. Seninle temiz bir sayfa açmak istiyorum gerçekten.
Ben bulurum o parayı. Yeter ki sen o siteden çık.
Ciddi misin?
Hı hı. O elindeki ne senin öyle Berk?
Avizenin kancası gevşemiş de kaçtır sıkacağım unutuyorum. Tam niyetlendim, kapı çaldı.
Ah, çok güzel bir avize bu. Evlenince salonumuzu süsler değil mi?
Greenland desenli. Annemden hatıra. Çok zevkliydi annem. Onun da taşlarını tek tek özel cilasıyla silerdik.
Ah, bunun taşları süper, bayıldım.
Aman dikkat et. Çok hassas o taşlar. Annem bana bile el sürdürmezdi.
Amma da yaptım Berk. Sürekli annenden ve titizliğinden bahsediyorsun.
Ya yani titiz bir kadındı. Kolay kolay hiçbir şeyi beğenmez. Ben de onun etkisinde kalıyorum.
Yani onun gibi olamazsın mı diyorsun? Bunu mu söylemek istiyorsun? Açık konuş.
Olur mu canım öyle şey? Neyse şimdi böyle şeyler konuşmayalım. Yapacak çok işimiz var.
Bir kancasını sıkıştır istersen önce avizenin.
Sonra yaparım, acelesi yok.
İyi.
Ablacığım kolay gelsin.
Ne oldu bakalım? Ne isteyeceksin yine ablandan?
Abla biraz paraya ihtiyacım var. Şu bizim ortak hesaptan çeksem ya.
Ne kadar?
10.000 YTL.
10.000 mi? Ne yapacaksın o kadar parayı?
Berk zor durumda. Şu üye olduğu internet sitesinin sahibinden borç para almış.
Aslı bak, bu çocuk hiç tekin değil.